Merhabalar. Bugün jet fan'la alakalı farklı bir video daha çekmek istedim. Bunun gücünü görmek açısından şöyle bir deney yapalım istedim. Bakın şu an kolumu koydum. Şöyle bir basınç uygulayalım. Yaptığı basıncı görüyorsunuzdur. Ciddi bir şekilde basınç sağlıyor ki bu küçük olanlarından. Bunların büyükleri çok daha dehşet basınç uyguluyor ama tabii ki onların fiyatları bunun fiyatının aşağı yukarı 3 katı diyebilirim. Mesela kumandayı şöylesine koyalım. Kumandalı tuşları aşağı gelecek yumuşak şekilde. Yani kısacası halıya oldukça tutunan haliyle. Şöyle bir basınç uygulayalım. Gönderdi. Bir de bunu şöyle deneyebiliriz. Bu aparatı mıknatıslı olarak tutuyor bunu. Aparatını çıkardım. Böyle geniş bir şey var. Ki şu an şarjına baktığım zaman şarjda çok fazla yok. Ben bunu bayağı bir denedim. Şöyle bir deneyelim. Ya bu haliyle bile oldukça güçlü uygulama yapıyor. Hatta böyle de bir kolumda deneme yapalım. Kolay gelsin diyelim.